Merhaba arkadaşlar, uygulamalarımıza devam ediyoruz. Yeni bir şifreleme algoritması uygulaması yapacağız. Ee, şifreleme algoritmamızın ismi doğrusal şifreleme algoritması. Ee, bu şifreleme algoritmasının mantığı burada anlatılıyor arkadaşlar. YouTube'da konsol ekran nokta net isimli kanalda bu e, algoritmanın mantığı anlatılıyor arkadaşlar. Ortalama yedi dakikalık bir video. Doğrusal algoritma şifrelemenin mantığı anlatılıyor. Burada bir fonksiyon var arkadaşlar. Y eşittir ax artı b. Burada a ve b değerlerini biz verebiliriz ya da sabit bir değer verebiliriz. Ancak x dediğimiz değer e, e, küçük harflerle bir liste belirlersek alfabetik olarak yirmi dokuz harften artık hangisine denk gelirse o da x olacak. Bu videoyu izlerseniz mantığını anlayacaksınız zaten. E, bu mantığa binaen aynısını kodlayacağız arkadaşlar. Şimdi C Sharp'ta boş bir konsol e, form ekranı açalım. Bir po-, e, proje oluşturalım. E, projemizi, e, nesnelerimizi ekleyerek oluşturalım arkadaşlar. Şurada formun baştan önce değiştirelim. Şuraya geliyorum text kısmına. E, doğrusal ya da lineer algoritma diyelim. Şifreleme algoritması. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Ee, kullanıcıdan text box'la veri alalım, metin alalım. Bunu önce kodlayalım. Daha sonra da bu kodu e, yani şifreleyelim. Şifrelenmiş bu metni daha sonra deşifreleyelim. Yani çözelim. Şimdi bize e, şuradan label'larımızı ekleyelim arkadaşlar. üç tane label koyalım şöyle. Biraz arasını açacağım şöyle. Birincisi kullanıcıdan alacağımız metin olsun. Büyük harfle yazayım. İkincisi bu metnin, yani kullanıcıdan alacağımız metnin şifrelenmiş halini burada altta gösterelim. Şifreli metin diyelim. En altta da tekrar bu şifreli metni çözelim. Yani deşifreleyelim. Deşifreli metin diyelim arkadaşlar. Şimdi kullanıcıdan metinleri text box'larla alalım. O yüzden şurada bir tane text box ekliyorum. Text box'ları isimlendirmeyeceğim arkadaşlar. Bu varsayılan şurada name'de text box bir zaten sırayla ekleyeceğim. Text box iki, text box üç. Evet. Bunları şöyle biraz genişletmek istiyorum. Biraz da şu multi yapalım arkadaşlar şu kısımları ve aşağıya doğru çekelim. Aynı şekilde şunu da multi yapalım. Aşağıya doğru çekelim. En son deşifrelenmiş metnimizde şu şekilde biraz aşağıya çekelim. Şurayı da biraz uzatalım isterseniz. Tasarımı çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Arka planı renklendirebilirsiniz. Bu metinleri koyulaştırabilirsiniz. Bunları siz yapabilirsiniz.
Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Kullanıcıdan metni alacağız. Metnimiz burası. Bu metni şifreleyeceğiz. Şifreli metin burada gözükecek. Daha sonra bu şifreli metni tekrar e, deşifreleyeceğiz. Bize buton lazım. Butonlarımızı da ekleyelim. Şuradan şu şifrele diye bir buton olsun. Bir tane daha ekleyeceğim. Bu da deşifrele. Tamam. Şimdi neye geldi arkadaşlar? Burada videoyu izlediyseniz bize bir fonksiyon lazım. Yani y eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyon. Bu fonksiyonu hatırlama amaçlı şuraya not alalım. Bir label daha ekleyelim hemen. Fonksiyonumuz şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Y eşittir ax artı b. Yani a çarpı x artı b. Fonksiyonumuz bu olacak. İsterseniz bunu biraz büyütelim. Şuradan font kısmından on beş punto olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize A'yı ve B'yi kullanıcıdan da alabiliriz. Sabit bir değer de girebiliriz. İsterseniz kullanıcıdan alalım. Bunu numeric up down'la alalım. Şuraya hemen bir num yazayım. Numeric, tamam. Bir iki tane bundan ekleyeceğim. Bunları isimlendirebiliriz. Şurada numeric up down bir diyor ama num A diyelim. Şuna da num B diyeyim arkadaşlar. Burada name kısmını değiştiriyorum. Tamam. Şimdi biraz kısaltalım. Şöyle e, sola doğru çekelim. Tamam. Şimdi bu A olsun, bu da B. Önüne de label'la yazalım arkadaşlar. Buna A diyeceğiz. Buna da B diyeceğiz. Şuraya gelelim. A dedim. Pardon. Şurada text kısmını seçelim. A diyelim şu şekilde. Buna da B diyelim arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam. Bunları biraz yaklaştıralım şöyle. Biraz da isterseniz bunları da büyütelim. Şöyle seçeyim. Bunları da hemen şurada font kısmından on iki punto yapalım. Biraz daha büyük olsun harfler. Şimdi A ve B'yi numeric up down'dan kullanıcıdan alacağız. X kullanıcının girdiği metnin karakter sırası. Yani küçük harfe göre yapacağız. Yani kullanıcı büyük harfle girerse bunları küçük harfe dönüştüreceğiz. yirmi dokuz harfe göre yapacağız. Yani burada Türkçe karakteri de kullanabileceğiz. Yani Ç, Ü gibi harfleri de kullanabileceğiz. Şimdi daha önceki videolarda Sezar şifreleme ya da kaydırmalı şifrelemeyi izlediyseniz zaten aşağı yukarı aynı mantığı kullanacağız. Sadece şurada fonksiyonu uyarlayacağız. Şimdi butona çift tıklayalım. Şu şifrele butonuna çift tıklayalım. Burada kod kısmına geldik. Hemen design'a tekrar geleyim. Deşifrele butonuna da çift tıklıyorum. Ona da geldik. Yani şuradaki butonumuz şifreleme işlemini yapacak. Alttaki butonumuz da deşifreleme.
Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Kullanıcıdan metin alacağız değil mi? Onları global değişkenlerde tutalım. String diyelim. Metin. Kullanıcıdan alacağız bunu. String diyelim. E, şifreli metin. Bunu biz şifreli hale, yani kullanıcıdan aldığımız metni şifreli metne dönüştüreceğiz. Şimdi varsayalım boş olsun. Daha sonra deşifreli metin, yani şifreli metni tekrar deşifre edeceğiz. Deşifreli metin diyeyim. Bize başka ne lazım? Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar bize fonksiyon y lazım, a lazım, x lazım ve b lazım. Bunları da oluşturalım. Integer a, b, x ve y. Bunları da oluşturdum. Bir de bize alfabe lazım. Onu da şurada oluşturalım. String alfabe diyelim. Alfabe ben gene küçük harfleri yazacağım arkadaşlar. Siz isterseniz büyük harfi, isterseniz küçük ve büyüğü içerisine alacak şekilde tüm harfleri de alabilirsiniz. Ben hızlıca yazayım. A, B, C, Ç, T, D, E, F, G, yumuşak G. Tamam arkadaşlar. Burada yirmi dokuz harfi yazdım ben. Eğer eksikse tamamlayın. Ee, yoksa hata alırsınız. Ben tam yazdığımı düşünüyorum. Bu şekilde bıraktım. Şimdi gelelim şifreleme kısmına. Şifreleyeceğiz. Kullanıcıdan metin alalım. Metin eşittir. E, metni önce bir boşaltalım isterseniz. Ya da metin eşittir textbox birin text'i. Bunu bir de e, küçük harfe dönüştürelim. To lower diyelim. Tamam. Şimdi kullanıcı büyük harfte girerse bunu küçük harfe dönüştürdük ve metin değişkenimizde tutuyoruz. Biz bu metni şifreli metin haline dönüştüreceğiz. Önce şifreli metni bir boşaltalım. Daha önce kayıtlı bir şey varsa temizlemiş olalım. Şimdi bize e, ne lazım arkadaşlar? Bize A lazım, B lazım, X lazım, Y lazım. A'yı zaten kullanıcı buradan numeric up down'dan girecek. B'yi de girecek. O zaman şöyle yapalım. A eşittir num A'nın value değeri neyse. ToString diyeceğiz. Ancak bunu tekrar integer'a dönüştüreceğiz. Int parse diyelim. Integer'a dönüştürdük. Aynı şekilde B'yi de yapacağız. Hemen kopyala yapıştır yaptım. A gördüğüm yerleri B yaptım. Tamam. Bize ne lazım başka? A tamam. B de tamam. X e, zaten kullanıcının girdiği metnin karakterinci sırası. O zaman şöyle yapalım. For diyelim önce. Kullanıcının girdiği metin boyunca dönsün. O zaman ne yapalım? Metinin length'ine kadar dön diyelim. Dış for döngümüz bu şekilde. Daha sonra bir for daha yapacağız. Bunu j diyelim. Bu da isterseniz yirmi dokuz yapın, isterseniz şuradaki alfabenin length'ine kadar, yani girdiğiniz alfabenin uzunluğuna kadar dönsün.
Şimdi buraya kadar tamam. Biz burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bize x lazım. Değil mi? X neydi? Kullanıcının girdiği metnin karakterin sıra, sıra numarası. Yani biz o zaman x'i de burada bulabiliriz artık. X eşittir e, j. Değil mi? J çünkü yirmi dokuz harfe göre dönecek. Bunu sıfırdan da başlatabilirsiniz. Birden de. Eğer birden başlatırsanız bunu eşittir yapın. Küçük eşittir yirmi dokuz yapın. Şimdi j x'i aldı. Biz e, bir if yapacağız burada. Yani yirmi dokuz harfin içerisinde kullanıcının girdiği metin ilgili karakterine eşitse, o zaman metnin i'inci değeri eşit eşitse alfabenin j'inci değerine. O zaman bu harfi şifreli metne alacağız. Ama önce fonksiyonu adapte edelim. Fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Y eşittir ax artı b. Yani a çarpı x artı b. Şimdi a'yı buradan aldık zaten. B'yi de aldık. Kullanıcı girdi. X'i de burada bulduk. Ee, ancak x'i bulduk ama fonksiyona bir çarpma işlemini yapmadık. A ile x'i çarpacağız, b'yi toplayacağız falan. Bunları yapalım. O zaman ne yapalım? Y eşittir <clears throat> a çarpı x artı b. Şimdi fonksiyonu gördüğünüz gibi adapte ettik. Ancak bu değer yirmi dokuzun üstünde bir harf olabilir. Yani yirmi dokuzun üzerinde bir indis olabilir y. O zaman biz ne yapacağız? Y mod yirmi dokuza göre modunu aldık. Y eşittir yüzde eşittir yirmi dokuz dedik. Artık y'yi şifreli metne ekleyebiliriz. Yani buradaki y yirmi dokuzdan büyük olmayacak. Alfabenin ilgili harfini şifreli metne ekleyeceğiz. Şifreli metnin artı eşittir e, şifreli metnin artı eşittir alfabenin y'inci değeri. Y, y'yi o yüzden bulduk arkadaşlar. Yani fonksiyonun değerini buraya alfabeye ekledik. Tamam. Şimdi burası da tamam arkadaşlar. Biz şu an metni şifreledik ancak kullanıcı boşluk girebilir, e, alfabe dışında herhangi bir karakter girebilir, soru işareti, ünlem gibi. Onları da şurada bir kontrol edelim arkadaşlar. İç for döngüsünün şurada yapalım. Bu sonuç diye bir değişken yapalım. Varsayılan false olsun. If'e girerse bu e, alfabetik bir karakterdir. Küçük harfli bir karakterdir. O yüzden sonucu true yapalım. Şimdi for, şuradaki dış for döngüsünün e, şuradaki şöyle yapalım. If diyelim. If diyelim. Sonucumuz olumsuzsa, yani if'e hiç girmediyse o zaman şifreli metnin artı eşittir. Artık alfabeyi değil de ilgili metnin karakterini alsın. Metnin i'inci karakterini alsın.
Şimdi burayı şifreleme işlemi tamam. Bunu ekrana yazdıralım. Şurada for bitiyor arkadaşlar. For'un dışında textbox ikinin text'ine şifreli metnimizi yazdıralım arkadaşlar. ToString diyelim. Pardon. Tamam. Şimdi metnimizi göreceğiz. Şifreli metnimizi ekranda göreceğiz. Bir buraya kadar olan kısmı bir test edelim. Çalıştırıyorum. Form ekranımız gelecek arkadaşlar. Doğrusal lineer şifreleme algoritması. Metnimizi girelim. Ne diyelim? Ali. Burada A'mız iki, B'miz üç olsun. Anahtarlarımız yani A ve B'yi biz girdik. Şifrele dedik. Burada uzun bir metin geldi arkadaşlar. Burada bir hatalı bir işlemimiz var. Tekrar şifrele diyorum ya da merhaba dedim. Şifrele dedim. Evet. Burada bir hatalı bir durum var arkadaşlar. Bu hatamızı bulalım ve düzeltelim. Şimdi şifrele dedik. Şifreli metini önce boşalttık. Küçük harfe dönüştürdük. Tamam. A'yı ve B'yi aldık. Metnin uzunluğunca dönecek. Sonucumuz false olacak. yirmi dokuza kadar dönecek. X değerini, J'nin değerini aldık. Metnin i'inci değeri alfabenin j'inci değerine eşitse sonuç true'dur. Y eşittir A çarpı X artı B. Y'yi mod yirmi dokuz yaptık. Şifreli metin artı eşittir alfabenin y'inci değeri. Buraya kadar hepsi doğru gibi geldi bana arkadaşlar. Şifreli metin metnin şeyi oldu. Tamam. Textbox'ı şurada bir boşaltalım isterseniz. Textbox ikinin text'ini bir boşaltalım. Şifreli metin. E, şimdi bir daha yapalım. Bir şeyi de değiştirmedik ama hatayı görmeye çalışalım. Ali dedim. Şunu bir yapayım. Bunu da bir yapayım. Şifrele. Böyle uzun bir şifre olmaması gerekiyordu. Bir daha bakalım. Arkadaşlar hatamız şu if'i yani iç for döngüsünün içine koymuşuz. Bu dış for döngüsünün içinde olacaktı. Yani şuradan taşıdım. Şuraya taşıdım arkadaşlar. Hatam buymuş. Büyük ihtimalle bu. Beraber bakacağız. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Ee, bir daha görelim sonucu. Şimdi Ali dedim. Burayı iki, burayı da üç diyelim. Tamam. Şifrele. Yani Ali'yi arkadaşlar şu fonksiyona göre şifrelediğim zaman Ç, C, Ü şeklinde bir e, metne dönüştürüyor. Hemen bir daha farklı bir şey yazdım. Merhaba dedim. Şifrele buymuş. Merhaba dünya diyelim. Şifrele buymuş. Yani bir, hatta enterlayalım. Merhaba dünya. E, bilgisayar mühendisliği diyelim. Tekrar şifrele diyelim. Gördüğünüz gibi şifreleme işlemi yapıyor. Biz bunu deşifrelemeye geçelim şimdi. Kapatıyorum.
Şimdi şurada e, deşifrelememiz burada. Biz deşifrelemede bu yukarıda yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız arkadaşlar. Yani şifreli metni ters işlem yaparak tekrar e, normal metne dönüştüreceğiz. O yüzden şurayı kopyalayayım ben arkadaşlar. Copy diyelim. Bu şifreleme metnimizi deşifreleme butonunun içerisine yapıştıralım. Ne yapacağız? Tersi. O zaman metin değil, şu ne olacak? E, şifreli metin, önce şifreli metin textbox ikiden aldığı değer. Tamam. Şura şifreli metin değil, deşifreli metin olacak. Şunun önüne D koyalım. Deşifreli metin. Boşaltalım önce. A ve B gene aynı değeri alacak. E, for döngümüz metnin uzunluğu da olabilir. Şifreli metnin uzunluğu da olabilir. Tamam. Gene bu sonuç olacak. For döngümüz yirmi dokuz harf adetince dönecek. X'imiz gene aynı değer alacak. Metnimiz, şuradaki metin ne olacak? Şifreli metin eşit eşitse alfabenin ilgili değerine sonuç true olsun. Artık burada tersini yapacağız. Yani fonksiyonumuz buydu ya. Bunun tersi şu arkadaşlar. Tersi diyelim. E, y üstü yani tersi eşittir. E, x eksi b bölü a. Yani şu fonksiyonun tersi x eksi b bölü a arkadaşlar. Bunu, bu matematiksel bir konu. Bu da bu şekilde e, ters olduğunu bilelim. Şimdi ne yapalım? Şu fonksiyonları artık tersine dönüştüreceğiz. Şurayı silelim. Şurayı da şifreli metin değil de deşifreli metin diyeceğim. Alfabenin ilgili yerini alacak. Şurada da şifreli metini deşifreli diyeceğim. Metin değil, şifreli metnin ilgili değerini alacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki yapacağımız işlemi yapmadık. Yani şu fonksiyona göre kodlarımızı uyarlayalım. Ne yapacağız? Önce bize ne lazım arkadaşlar? Şimdi fonksiyonun tersi neymiş? X eksi b bölü a. X'ten b'yi çıkaralım arkadaşlar. Y eşittir x eksi b. Parantez içini yaptık. Şimdi parantez dışına bölü a'yı yapalım. E, y eşittir. Yani artık bunu e, ne yapacağız? Y'deki değeri e, y bölü a diyeceğiz. Ancak burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu sonuç eksi bir sayı olabilir veya tam sayı olmayabilir. Bu yüzden biz bunu bir while ile kontrol edeceğiz. Yani şu işlemde eksi bir sonuç çıkmış olabilir veya e, tam sayı çıkmamış olabilir. O yüzden biz ne yapacağız? Şunu sileyim. Bir while yapalım. While.
While'ımızın şartı şu olacak arkadaşlar. Y bölü A'dan önce şöyle yapalım. Y küçükse sıfırdan veya Y bölü A demeyelim. Y'nin mod A'sı eşit değilse sıfıra. Bu durumda while dönsün yani. Ne zamana kadar dönsün? Y artı eşittir yirmi dokuz diyeceğiz. Y'ye hep artı yirmi dokuz vereceğiz arkadaşlar. Artıracağız yani. Ne zamana kadar? Şu iki durumda sağlanana kadar. Y sıfırdan küçük olmayacak. Yani küçükse artı yirmi dokuz yapacağız. Sıfırdan küçükse yirmi dokuz koyacağız. Veya y e, a'ya bölündüğü zaman tam sayı çıkmıyorsa gene yirmi dokuz koyacağız. Bu while'dan bu iki durumda sağlandığı zaman çıkacak. Biz artık ne yapacağız? Y artı eşittir demeyeceğiz. Y eşittir mod yirmi dokuz diyeceğiz. İsterseniz mod eşittir yirmi dokuz dememiz yeterli. Artık y'yi şuradaki deşifreli metne alabiliriz. Y burada. Yani biz burada fonksiyonun tersi işlemi yaptık. Buraya kadar da tamam. Buralarda yazdık zaten. Şimdi sonucu görelim arkadaşlar. Bir çalıştırıyorum. Start dedim. Şimdi ne yapalım? Ee, bir metin girelim. Ali dedim. iki diyelim şuraya. Buraya üç diyelim. Şifrele dedim. Ali'yi şifreledi. Şimdi de deşifrele dedim. Burada hata verdi. Acaba niye hata verdi? Bu hatayı bulacağız arkadaşlar. Biraz sayıları değiştireyim şöyle. Şifrele, deşifrele. Şimdi deşifrele dedim ama acaba biz e, burada şunu text box ikiye yazdırmışız. üçe olacaktı arkadaşlar. Şunlar üç olacaktı. Şifreli metin değil, deşifreli metin. Tamam. Muhtemelen buradan kaynaklanıyor. Yani şu alttaki şeyleri düzeltmemişiz. Bir daha çalıştıralım. Ali dedim. Burayı iki yapalım. A'yı, B'yi üç yapalım. Şifrele dedim, bu oldu. Deşifrele dedim, bu oldu. Deşifrele dediğim zaman doğru sonuç çıkmadı arkadaşlar. Ali çıkması gerekiyordu. Burada bir hatamız var bizim. Bu hatayı bulalım. Tekrar şunu bir yapayım. Şunu iki yapayım. Şifrele. Farklı bir kelime oldu. Deşifrele dedim, Ali oldu. Burada doğru ama bu sayıyı yükselttiğim zaman şifrele dedim, deşifrele dedim. Çözme işleminde hata var arkadaşlar. Şurada fonksiyonumuzda bir hata var. Onu bulalım. Y küçükse A'dan veya Y'nin modu demeyecektik arkadaşlar. Burada Artı yirmi dokuz bölümü olacaktı. Herhalde ben burayı hatalı yazmışım. Y'yi A'ya böldüğümüz zaman burada bölüyoruz ya. Tam sayı çıkmıyorsa yirmi dokuzu koy. En son sonucu e, mod yirmi dokuzunu al. Evet, bu şekilde olacak. Tamam. Şimdi doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Bir bakalım. Çalıştırıyorum. Ali dedim. Burayı iki, burayı üç yaptım. Şifrele dedim bu. Deşifrele dedim. Hata aldık arkadaşlar. Hatamızı bulacağız beraber. Hatta sonsuz döngüye girdi sanırsam. Bir durduralım şurada. Y, x eksi b. Bu doğru. Y küçükse sıfırdan veya y bölü a eşit değilse sıfıra. Yani tam bölünmüyorsa diyeceğim ama burada gene herhalde yüzde yapacağız. Ee, şimdi şuradaki eksiğimiz şu olması gerekiyor arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Şimdi sonuç itibariyle burada artırarak bir iki şartı da sağladık ama burada bölmemiz gerekiyor. Y e, bölü eşittir A dememiz gerekiyor. Daha sonra modunu alacağız e, ve atamasını yapacağız. Şimdi olmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Bir test edelim. Ali dedim. Buraya iki dedim. Buraya üç dedim. Şifrele bu. Tamam, burada sıkıntı yok. Deşifrele gördüğünüz gibi Ali oldu. Büyük harfle yazayım. Ali diyeyim. Küçük harfle Veli diyeyim. Şifrele bu şekilde şifreledi. Deşifrele dedim. Gördüğünüz gibi tabi burada küçük harfe dönüştürmek zorunda. Çünkü ben küçük harfe göre yirmi dokuz harfe göre baz aldım. Ee, ne yazalım? Saliha Şahin diyelim. Diş doktoru. Enter'ladım. Sadık Şahin bilgisayar mühendisi diyelim. Tamam. Ee, Mesut Şahin makine mühendisi diyelim. Tamam. Şimdi bunu üçe göre, dörde göre, bunu da beşe göre, B'yi beşe göre şifrele dedim. Gördüğünüz gibi şifreli bir metin burada. Deşifrele dedim. Yazdığım metnin aynısını deşifrele etti arkadaşlar. Ee, tekrar kapatıp bir daha açalım, bir daha deneyelim isterseniz. Ne yazalım? Ee, Saliha Şahin bugün okula ya da yarın okula, yarın okula istediğimiz e, notlarla gel. Her zamanki yerde buluşalım. Ben A, B, C gibi bir, bir şey yazalım. Ya da ben e, Mesut diyelim.
Tamam. Şimdi şifrele diyeceğim. Burada bir gene şey oluşturmamız gerekiyor. Şifrele dedim. Yani bu bir şifreli metin. Bunu deşifrele et dediğim zaman aynı metni e, bize dökmüş oluyor arkadaşlar. Tersini yapmış oluyor. E, tabii küçük harfle göre yaptığımız için buradaki deşifrelenmiş metin küçük harfe göre bize metin olarak çıkıyor. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Kapatıyorum. Kodları baştan sona gösterip programı bitiriyorum. Dediğim gibi e, şuradaki videoyu izlerseniz buradaki anlatılanların mantığı bu. Aynısını C Sharp diliyle kodladık arkadaşlar. Bir form ekranında bir tasarım yaptık. Bu tasarımı güzelleştirebilirsiniz, renklendirebilirsiniz. Ancak dediğim gibi mantık e, tamamen bu şekilde. Burada eğer büyük harf yaparsanız bunlar büyük harfleri de yazmanız gerekiyor. yirmi dokuz harf değil de elli sekiz harfe göre uyarlama yapmanız gerekiyor. Şifrelediğimiz kodlar bu şekilde arkadaşlar. Deşifreleme işlemi de bu şekilde. Tam tersini yaptık. Fonksiyonun tersi bu. Ve bu şekilde test ettik arkadaşlar. Bir sonraki uygulamalarda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.